Akabinden onlara Tevrat'ı doğrulayıcı olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. İçinde doğru yolu gösterici, hidayet rehberi ve aydınlatıcı nur olan İncil'i verdik. Doğruladı o, kendinden evvelki Tevrat'ı. Onda vardır muttakiler için bir ışık. Ehl-i İncil de Allah'ın kendilerine indirdiği hükümlerle hükmetsin. Muhakkak ki Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezlerse işte onlar fasıklardır. Ayrıca sana da daha önceki kitapları doğrulayıcı ve onlara şahit olan içerikli gerçek bir kitap, Kur'an'ı indirdik. Artık aralarında hüküm ver. Doğrudan Allah'ın indirdikleriyle. Hak'tan dönüp de sana gelenlere uyma. Elbet sizden her birinize uymanız için bir şeriat, bir doğru yol tayin ettik. Muhakkak ki Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat sizi sınamaktadır, apaçık verdiği hükümlerle. Siz de artık hayırda yarışın, dönüp varacağınız yer işte Allah'ın huzurudur. Anlaşmazlığa düştüğünüz hususlarda O size haber verir. Doğrudan Allah'ın indirdikleriyle aralarında hükmet. Onların hevasına uyma. Elbette ki Allah'ın sana indirdiklerinin bazısında onların şaşırtmalarından sakın. Muhtemel ki yüz çevirirlerse senden bilesin ki Allah onları musibete uğratacaktır. Açıkça yaptıkları bazı günahlardan ötürü. Şüphesiz insanların birçoğu fasıktır. İslam dışı cahiliye hükümlerini mi arıyorlar yoksa? Gerçek bir hüküm vardır. Doğrusu iman eden topluluk için hükmü Allah'tan daha güzel olan kimdir?